Seksi, hamarat, alımlı karıcığım. Ne var yemekte?
Enginar var güzel.
Allah be. Babam yok mu?
Yok. Ay Barlas ortadan yeme rica ederim.
E koyun tabağımıza.
Kızım servis yapın.
Onur da mı yok?
Yok. Galiba sana sandığından daha fazla bozulmuş.
Bana bozulmuş. Ona kim bozulsun? Bacak kadar velet bana demediğini bırakmadım. Hı? Bildiğin patronluk tasladı bana Sitare. Ne yapacağız?
Tamam gerisini biz hallederiz kızım. Çalışanların yanında şu ileri geri konuşma oyundan vazgeçmen lazım Barlas'cığım.
Sitoş, o zaman sen de cinlerimi tepeme çıkarma. O senin çok bilmiş oğluna.
Ya baba oğul arasında olur böyle şeyler Barlas'cığım. Çok büyütmemek lazım.
Ben mi büyütüyorum ya? Ben mi büyütüyorum ya? Bak ben yemekteyim Sitoş. Yemeğe gelmeyen oğlun sen ona söyle, bana değil. Rica ediyorum.
Çok fazla üstüne gidiyorsun Barlas. Babam Onur'u ne kadar önemsiyor biliyorsun. Aranızın iyi olması onu mutlu eder.
Ha, sen de ezikle beni, sen de ez beni. Aferin Sitare.
Nereye?
Çıkıyorum ben.
Yemek?
İştah mı bıraktın Sitare? İştah mı bıraktın?
Enginar?
Neye gider ya?
Barlas?
Geç kalacağız yine.
Ay bir şey olmaz hayatım, haber verdim ben trafikte kaldık diye. Yarım saat bekletecekler.
Yarım saate açılmaz bu trafik. Hayatta yetişemeyiz.
Her şey yolunda mı Ruhi?
Evet. Neden?
Bilmem. Bugün çok sinirlendin anlamadım da. Hayır yani o kadar uğraşıp didindim sizin kutlamanız güzel olsun diye. Hani benim de bir katkım, ne bileyim bir yardımım dokunsun istedim. Sen öyle birdenbire bağırınca hiçbir şey anlamadım.
Ama yani senin bu yaptığın yardım değil ki Aydan. Senin bu yaptığın emrivaki. Hı? Kızı aramadan önce bana danışabilirdin. Ben ayrıca işime karışılmasından hoşlanmam. Biliyorsun. Hı? Ayrıca o kız bizim şirketin kutlaması için uygun bir müzisyen değil.
Aa, nedenmiş o? Sen söylemedin mi bana çok beğendim diye? Ay ne oluyor Ruhi?
Söyledim. Söyledim. Tamam. Ama Alaturka bir tip. Ben şirketin kutlaması için başka bir müzisyeni düşündüm. Hah, açıldı. Tamam. Ara ara. Ara geliyoruz de.
Buyurun. Buyur babacığım.
Sağ ol benim güzel kızım. Teşekkür ederim.
Siz keyfinize bakın. Bugün Ece'yi ben yatırıyorum.
Dünyanın sonu geldi herhalde kızım.
Ay aşk olsun babacığım ya, bunlar benim hep yaptığım şeyler.
Tabii canım. Hep yaptığın şeyler kızım. Sağ ol, eline sağlık.
Afiyet olsun. Vallahi ben Ece'yi yatırıp sonra keyfime bakarım. Bir günlük ev hanımlığı beni bitirdi çünkü.
Ya annen ne yapsın kızım? Her gün yapıyor aynı şeyi.
Ay vallahi annem bir tane zaten.
Ay canım benim.
Seni çok seviyorum.
Ben de çok.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Yasemin gitmesen de oturup konuşsak.
Murat, defalarca söyledim. İkimizin de bu kadar kızgın olduğu bir konuyu evde çocuklar varken konuşmak istemiyorum.
Ama konuşmamız lazım, hatta şart.
Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sen söyledin bana bunu. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Yasemin, neden oturup konuşamıyoruz? Niye gerçekleri bilmek istemiyorsun? Olanları bilmek istemiyorsun? Ha? Niye öğrenmek istemiyorsun? Bak bu olanların üstünü örterek hiçbir şey yapamayız, çözemeyiz. Ne olursun.
Olanlar?
Evet.
Ben kafamı toplayamıyorum Murat. Derinin sağlığı için endişe etmekten o senin olanlar dediğin her neyse ona dikkatimi veremiyorum. Kusuruma bakma.
Derinin sağlığında ne varmış Allah aşkına? Genç çocuk.
İntihara teşebbüs etti Murat. Daha ne yapması gerekiyor senin dikkatini çekebilmesi için?
Yine abartıyorsun Yasemin, yine abartıyorsun.
Abartıyor muyum?
Hı hı.
Peki ilaçları biliyor musun Murat? Derinin odasındaki ilaçları.
Hayır, ne ilacı?
Ha işte bundan bahsediyorum Murat. Beni suçlamadan önce birazcık anlamaya çalışsan, biraz dinlesen belki daha kolay ilerleriz.
Sen de haberim olmayan şeylerden beni suçlamazsan belki daha rahat, daha güzel konuşabiliriz.
Peki. Haber veriyorum o zaman.
Hı.
Bir psikiyatristten randevu aldım. Hayır, en azından emin olacağım abartıyor muyum, abartmıyor muyum diye. Ben en azından çaba gösteriyorum Murat, uğraşıyorum.
Ben çaba göstermiyorum.
Yarın sabah psikiyatriste gelirsen en azından bu konuda ikna olursun.